Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Sizlere bugün Xiaomi Redmi beş nokta sıfır Bluetooth kulaklık kutu açılımı ve tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Kulaklık almayı düşünenler ve almaya karar veremeyenler videomuzu sonuna kadar izlesin. Ondan sonra karar versin arkadaşlar. Artılarını eksilerini anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar piyasada bunun sahteleri de var, bilginiz olsun. Orijinali nasıl anlayacağız derseniz orijinal kutusunun üzeri bu şekilde kabartmalı. Gördüğünüz gibi desenli ve güvenilir bir yerden almak tabii ki önemli. Bu bilgiyi de vermiş olayım arkadaşlar. Gelin hep birlikte kutu açılımı yapalım. İçeriğine bakalım. Evet arkadaşlar, kutumuzu açıyoruz. Kutu içeriğimize bakacağız şimdi. Kutumuzun içerisinden bir tane şöyle kulaklık çıkıyor arkadaşlar. Bir de kulak uçları küçük, orta, büyük şekilde. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı şöyle dışarıdan inceliyoruz. Buradan şarj girişi var. Küçük, minik, portatif, cebe rahatlıkla sığabilecek şekilde küçük bir tasarım yapmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar şarja takarken kırmızı bir ışık yanıyor burada. Işık söndüğünde şarj olmuş oluyor. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Şöyle kapağını açıyorum. Arkadaşlar bunun bir tanesi merkez, bir tanesi buna eşleşiyor. Birbirine önce eşleştiriyoruz. Daha sonra telefona eşleştiriyoruz. Ben kullandıktan sonra çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Bilginiz olsun. Artısını eksisini öğrendikten sonra çektim. Arkadaşlar şimdi kulaklığımızı açıyorum. Evet, şu anda biri eşleşti birbirine. Şöyle tutayım biraz daha. Evet, ışığının bir tanesi yanıp sönüyor. O da telefona eşleştiğinde sönecek arkadaşlar. Şimdi telefona eşleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi telefonla eşleştirme yapıyorum. Şu anda ışığı yanıp sönüyor. Telefonla eşleştiğinde ışığı sönecek. Bluetooth'umuzu açıyoruz telefondan. Evet. Kulaklığımızın adı Mi Ture Wireless olarak buldu. Şimdi arkadaşlar ona dokunuyoruz. Şu an bağlanıyor.
Evet, kulaklığımız şu anda eşleşti arkadaşlar. Arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim. Kulaklığımızın sesi bası çok güzel. Ee, kolaylıkla taşınabilir. Küçük. Bu yüzden ben memnun kaldım. Ee, kulaklığımızın eksilerine gelince e, şarj gösterge ışığı yok. Yüzde kaç şarj oldu, yüzde kaç şarjı kaldı, o gözükmüyor. Bu bir eksi. Ve bir de telefonla konuşurken dış ortamın sesinin daha çok geldiğini söylüyorlar. Arkadaşlar, bu bilgiyi de vermiş olayım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkürler.